Artık atasporu denince akla Antalya geliyor. Bu yıl 671.si yapılacak Elmalı Güreşleri'nin basın toplantısında Başkan Muhittin Böcek tüm güreş severleri Elmalı'ya davet etti.
Bu yıl 671.sini icra edeceğimiz Türk'ün ilk er meydanı, tarihi geleneksel Elmalı Güreşleri lansman programına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Er meydanında gibi hissettim kendimi. Türk'ün ilk er meydanı, tarihi Elmalı güreşlerinin 671.sini yapacağız. Onunla ilgili basın toplantısında bir araya geldik. Bu yıl yine Antalya Büyükşehir Belediyesi, Antalya'mızın güzel ilçelerinden birisi olan Elmalı Belediye'mizle, Belediye Başkanı kardeşim Halil Öztürk'le birlikte 671.sini düzenliyoruz. 29 yıllık siyasi hayatımda din ile devlet işlerini ayırdığımız gibi sporla siyaseti hep ayırmışımdır. Bütün hangi görüşte, düşüncede olursa olsun belediyelerimiz yapmış olduğu güreşlerde Antalya içi ve dışı, Kırkpınar dahil olmak üzere bütün güreşlere elimden geldiğince katılmaya çalıştım. Ayrıca orada konserlerimizde halkımızın buluşacağı güzel bir hafta diliyorum. Güzel bir etkinlik olacak. Ben bir kez daha hem sizlere hem kıymetli basınımıza çok teşekkür ediyorum. Katılanlara çok teşekkür ediyorum.
Elmalı Yağlı Pehlivan Güreşleri bu yıl, gelecek yıl Kırkpınar'da uygulanacak kuralların ilk defa Elmalı'da uygulanması neticesiyle Elmalı Yağlı Pehlivan Güreşleri inanın bu yıl Türkiye'nin birinci güreşi olacak. Her geçen gün de Muhittin Başkanımızın sayesinde ve ağamızın sayesinde üstüne koyarak her geçen yıl daha da bir güzellik ve daha da bir neşe kazandı. Ben en başta güreşe verdiği destekle gerekli önemi gösteren Muhittin Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Bana hep sordukları şey, Antalya'da neden bu kadar çok güreşçi var? Tabii söylediğimiz şey şuydu. Antalya pehlivanlarına bu spora sahip çıkıyor. Bu sahip çıkmalarından ötürü de genç sporcularımız bu spora özen gösteriyorlar, özeniyorlar. Bunun için Antalya'ya, Büyükşehir Belediye Başkanıma ve güreşe destek veren diğer Antalyalı belediye başkanlarıma çok teşekkür etmek istiyorum.
Sporcularımıza başarılar diliyorum. Kazasız, belasız, sakatlıkların olmadığı, centilmence güreşlerin olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.